Konuşmamız lazım.
Ya sen şşt, hangi yüzle benim karşıma çıkıyorsun ya?
Bağırma Leyla, bağırma.
O zaman defol git başımdan.
Ne işin var senin burada?
Farkındaysan ben burada çalışıyorum. Ayrıca sana hesap mı vereceğim ben?
Vereceksin tabii.
Allah Allah. Hı? Sen kimsin ya? Sen kimsin de ben sana hesap vereceğim?
Leyla, bu işi çözmemiz lazım.
Öyle mi? Nasıl olacak o iş? Çözmemiz lazımmış. Zeka küpü. Bu işi çözmek için var mı bir fikrin? Ha tabii sen evlenmekten vazgeçmeyeceksen. Gerçi senin en iyi bildiğin şey de kaçmaktır ama. Ha bence şöyle yapalım bak, ne yapalım biliyor musun? Sen bence hiç düğünü falan bekleme. Bence şu anda kaç git uza. Ben de rahat edeyim, kız da rahat etsin. Yine gitmiş. Gitmelere doyamadı. Hayır yani. Hep senin suçun. Sen de terk edilmelere doyamadın. Ay benden bir halt olmaz ya.
Leyla. Kızım ne yapıyorsun? Niye kendi kendine konuşuyorsun deli gibi?
Ben şu anda Aslıhan Hanım'a gidip istifa ettiğimi söylüyorum. Hadi bakalım.
Leyla bir dur konuşalım bir dakika.
Ee, pardon ben Aslıhan Hanım'la konuşacaktım ama.
Ha gelir birazdan, gelsene.
Yok şimdi rahatsız etmeyeyim ben.
Çok da kibardır. Ya saçmalama, gel hadi.
Peki.
E oturmayacak mısın?
Ben oturayım.
Bu arada acil bir şeyse ben yardımcı olayım.
Ben Aslıhan Hanım'la konuşsam çok daha iyi olur.
Konu beni de aşıyor yani. Allah Allah, bak merak ettim şimdi. Dur bakayım. Aileyle ilgili değil. Yani onunla alakalı olunca böyle sinirli oluyorsun, gözün falan seyiriyor. Seda ile ilgili de değil. Öyle olunca da tripli oluyorsun. Sağlıkla ilgili hiç değil. Yani gayet iyi görünüyorsun. Bu başka bir ifade. Ben bu ifadeyi daha önce hiç görmedim. Yok, tahmin edemedim.
Ne kadar da iyi tanıyorsun Leyla'yı.
Senelerdir birlikte çalışıyoruz, olsun o kadar. Ayrıca biz sırdaş sayılırız, değil mi?
Öyle olduk.
Çocuklar, Nihal Hanım'ın süsleme örnekleri gelmedi hala.
O halde biz sizi yalnız bırakalım. Kendi aranızda çözersiniz. Umarım sıkıntılı bir şey değildir. Çok tatlı bir modunda çünkü. Kolay gelsin.
Kolay gelsin Leyla. Görüşürüz.
Ee, Aslan Hanım. Ee,
Evet Leyla.
biliyorsunuz üç yıldır burada çalışıyorum. Beni her zaman çok desteklediniz. Bana inandınız. Sizden çok şey öğrendim. Öncelikle her şey için size teşekkür ederim.
Gir. Tamam. Evet Leyla.
Ee, ne diyordum? Ha. Öncelikle dediğim gibi size çok teşekkür ederim.
Gir.
Aslan Hanım, yarın geceki organizasyonun bütçesini mail attım. Acil onaylamanız gerekiyor.
Tamam. Evet. Sadede gelelim mi?
Benim diyeceğim şu ki ben... Bir müsaade edin artık ya!
Leyla.
Müsaade etmiyorlar.
Bugün sende bir tuhaflık var. Ama görmezden geleceğim ve sana soru sormayacağım. Çünkü bende böyle bir kredim var. Verdiğim kararın da arkasındayım ve sana güveniyorum. Ama lütfen, lütfen bir an önce kendini toparla.
Aslan Hanım ben...
Buna bakmam lazım. Yalnız.
Anladım.
Evet.